Koalalar, Avustralya'nın doğu ve güney kıyılarında yaşayan, genellikle ayı olarak adlandırılsa da aslında keseli memeliler olan sevimli hayvanlardır. Ağaçlarda yaşayan bu özel canlılar, özellikle okaliptüs yapraklarıyla beslenmeleri ve günde on sekiz yirmi iki saate varan uyku alışkanlıklarıyla tanınırlar. Avustralya'nın eşsiz biyolojik çeşitliliğinin en ikonik simgelerinden biridir. Koalaların diyeti neredeyse tamamen okaliptüs yapraklarından oluşur. Bu yapraklar çoğu hayvan için zehirli olmasına rağmen koalaların özel sindirim sistemleri sayesinde bu zehirli bileşikleri etkisiz hale getirir ve besinleri emerler. Ancak okaliptüs yaprakları besin değeri açısından fakir olduğu için koalalar enerjilerini korumak amacıyla uzun saatler uyuyarak dinlenirler. Tıpkı kangurular gibi koalalar da yavrularını, joey, keselerinde taşıyan keseli memelilerdir. Yavru koalalar doğduktan sonra annelerinin kesesine girer ve yaklaşık altı yedi ay boyunca orada kalır, anne sütüyle beslenirler. Ağaçlarda yaşamaya mükemmel bir şekilde adapte olmuşlardır. Güçlü pençeleri ve karşılıklı duran parmakları sayesinde ağaç dallarına sıkıca tutunabilir ve kolayca tırmanabilirler. Koalalar genellikle yalnız yaşayan hayvanlardır ancak belirli bölgelerde birbirleriyle etkileşime girebilirler. Üreme dönemlerinde erkek koalaların çıkardığı derin sesler dişileri çekmek ve rakipleri uzak tutmak için kullanılır. Ne yazık ki koalaların nesli habitat kaybı, orman yangınları, özellikle Avustralya'daki son büyük yangınlar, yol kazaları ve klamidya gibi hastalıklar nedeniyle ciddi tehdit altındadır. Koruma çabaları bu eşsiz hayvanların geleceği için büyük önem taşımaktadır. Koalalar, sakin yapıları ve sevimli görünümleriyle tüm dünyada sevilen canlılardır. Onların korunması, Avustralya'nın eşsiz doğal mirasını ve küresel biyolojik çeşitliliği sürdürmek için kritik bir sorumluluktur. Bu pofuduk ve uykucu dostlar, doğanın bize sunduğu harikalardan sadece biridir.